Merhabalar, PETEM Kombi Servisi olarak iyi günler dileriz. Demir döküm Aden Kombi kullanım panelinde 70 LED yanıp sönüyor ise nedenine kısaca atık gaz sorunu diyebiliriz. Kullanıcı olarak öncelikle kombi atık gaz borusunun bağlantılarının yerinden çıkmadığından ve boru çıkış ağzını poşet veya buna benzer yabancı bir cismin tıkamadığından emin olmak için kontrol etmeniz gerekir. Kontroller sonrasında kombiyi resetleyiniz. Resetleme işlemi için kombi kullanım panelinde alt ortada bulunan konum anahtarını sıfır konumuna getiriniz. Birkaç saniye bekledikten sonra tekrar eski konumuna getiriniz. Kombiniz resetlenmiş olacaktır. Kontroller ve resetleme işlemi sonrasında arıza durumunda düzelme olmuyor veya sık sık tekrarlıyor ise servis çağırmanız gerekmektedir. Kombi anakartı, fanı veya prosestatı arızalanmış olabilir. Kombi bakımsızlık nedeniyle fanı kirlenerek arızaya geçiyor olabilir. Arıza durumunun net tespiti ve çözümü için hızlı, hesaplı ve güvenilir servis PETEM'i tercih edebilirsiniz. Uzman teknisyenlerimiz sorunun nedenini bir an önce tespit ederek çözüme kavuşturacaklardır. Şimdiden geçmiş olsun dileklerimizle. İyi günler.